Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz diyorum. Tabii ki yorumlarınızı esirgemiyorsunuz, hemen yazıyorsunuz. Videoya da başlamadan önce şöyle söyleyelim. Ee, eğer beğenmediyseniz hemen beğenin. Paylaşmadıysanız hemen paylaşın. Abone olmadıysanız da lütfen abone olun diyorum arkadaşlar. Peki bu videonun içeriğinde neyle karşılaşıyoruz? Tabii ki de bizim klasikleşmiş, artık standartlaşmış, hatta gelenekselleşmiş olan neyden bahsediyoruz? Taramalardan bahsediyoruz. Altıncı taramamızı hazırladık gençler. Yavaş yavaş artık yolun sonuna doğru geliyoruz. Taramaları kaçırdıysanız WhatsApp grubumuza katılın. Oradan benden temin edin, benden isteyin. Size taramaları göndereyim. Bir önceki taramalara da e, ulaşırsınız ve kendinizi sınamış olursunuz. Hadi gelin bakalım altıncı taramanın soruları nasılmış arkadaşlar ve bu soruların içerisinde neleri tekrar edeceğiz, neleri öğreneceğiz. Diyor ki omurgalılar grubuna ait hamsi, yunus, karga, timsah, semender. Canlıların tamamında aşağıdakilerin hangileri ortaktır? Yavrularını sütle besleme. Bu memelidir. Yunus'a aittir arkadaşlar. Sabit vücut sıcaklığına sahip olma iki canlı grubunda görülür. Kuş memelide görülür. Suda ve karada yaşayabilme semendere aittir. Deri solunumu yapma semendere aittir. Kemikten yapılmış iç iskelet bulundurma demiş. Şimdi hepsinde iç iskelet var ve kemik yapılıdır. Eğer yukarıda hamsi demeseydi, mesela balıklar grubu deseydi, balıklar için istisnai olanlardan köpek balığını alabilirdiniz ya da vantuz balığını alabilirdiniz. Fakat yukarıda verilen örneklerin hepsinin ortak özelliği iç iskeleti kemikten yapılmıştır. Peki gelelim ikinci sorumuza. Renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik bir aleldir. Aşağıda soru işaretiyle gösterilen bireyin renk körü olma olasılığı nedir? Şimdi bakalım, renk körü olan bireylerde biz büyük X üzeri küçük r, X üzeri küçük r'yi kullanacağız. Erkekte ise bunu kullanacağız. Bu şekilde yaptık. Şimdi taralı olanlara hasta dediğine göre taralı olmayanlarda mutlaka bir tane sağlıklı geni var diyorum. Sonra devam ediyorum. Bakın şimdi bu arkadaş buraya Y vermiş. Bu X demek ki anneden gelmiş. Şimdi şöyle yapalım. Burada bir tane küçük R var. Bir de Y var. Y'yi baba verdiğine göre bu küçük R kimden geldi? Buradan geldi. Şimdi bu birey ne olabilir? Bu birey buradan büyük R, büyük R alabilir anne ve babadan. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya da babadan büyük R alır, anneden küçük R alabilir. Yani bizden de şu kısmı istediği için şu kısımdaki bireyleri çaprazlarsanız sonucu bulursunuz. Hadi gelelim bakalım kaç tane ihtimalimiz var. Büyük R, Y. Ne oldu ya? Kafayı yedi kalem.
Şöyle, erkek bu. Dişinin birinci ihtimali bu şekilde. Hemen çaprazlayalım. Bununla bunu çaprazladık. Büyük R, küçük R. Bununla bunu çaprazladık. Büyük R, küçük R. Ondan sonra bununla bunu çaprazladık. Büyük R, Y. Bununla bunu çaprazladık. Büyük R, Y. Gördüğünüz gibi buradan herhangi bir ne çıkmadı? Hastalıklı birey çıkmadı. Peki ikinci çaprazlamamızı yapalım. İkinci çaprazlamada da şöyle yapacağız. Büyük R küçük r çarpı büyük R Y yapacağız. Yaptığımız zaman şununla şunu alıyoruz. Büyük R küçük r. Şununla şunu alıyoruz. Büyük R Y. Şununla şunu alıyorsunuz. Bu şekilde bununla da bunu aldığınız zaman bu şekilde bireyleri elde ediyorsunuz. Şu iki bireyim hasta. Totalde sekiz tane genim var. Totalde sekiz tane genim var. sekiz tane genden iki tanesi hasta çıkmış. O da bir bölü dört ihtimaliyle ne yapacaktır arkadaşlar? Bireyin hasta olduğunu söyleyecektir. Diyor ki mayozun profaz bir evresinde on iki tetrat oluşturan hayvansal bir organizmanın kas hücresindeki kromozom sayısı kaçtır? Öncelikle kas hücresinin burada iki N olduğunu unutmayın ve vücut hücresi olduğunu unutmayın. Normalde bir tane tetrat eşittir iki kromozom demektir. iki kromozom eşittir dört kromatit demektir. Eğer bunun profaz evresinde on iki tane tetrat varsa yirmi dört kromozomu, kırk sekiz tane de kromatiti vardır. E bizden istediği şey ne arkadaşlar? Kromozom sayısını istiyor. Kromozom sayısı dolayısıyla kaç olacaktır? yirmi dört olacaktır. Vücut hücresi olduğu için. Peki gelelim dördüncü sorumuza. Yeterli miktarda, pardon dördüncü sorum, beşinci sorum oluyor. Yok, dördüncü soru. Yeterli miktarda enzimin ve sınırlı miktarda substratın olduğu bir optimum koşul, koşulun sağlandığı ortamda diyor. Verilen grafiklerden hangisi e, uygulanabilir? Reaksiyon hızı. Şimdi eğer enzimin yeterli miktardaysa fakat sınırlı miktarda substratın varsa öncelikle enzimin gelir substratına etki etmeye başlar. Etki etmeye başladığı zaman substratı yavaş yavaş parçalamaya başlar. E, substratı kullandığında substrat bittiğinde reaksiyon hızı sıfıra düşer. Dolayısıyla bunu çizebilirsiniz. Reaksiyon bittiğinde de kalan ürünler ortada kalır. Bunu da çizebilirsiniz. Ama substrat miktarı artıp azalmaz. Şey artıp sabit kalmaz. Substrat miktarı azalarak yok olur arkadaşlar.
Peki diyor ki beşinci sorumuza gelelim. Bir grafikte diyor popülasyonun büyüme hızının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Buna göre hangi zaman aralıklarında bireyin artması beklenir? Şurada neyden bahsediyor? Büyüme hızından bahsediyor. Büyüme hızı demek birey sayısı gelmesi demektir. Birinci reaksiyonda büyüme hızı fazla olduğu için aslında çok fazla adam geliyor. Çok fazla birey geliyor demektir. İkincide sabit gittiği için sabit bir hızla birey geliyor, sabit bir hızla birey gidiyor da diyebilirsiniz. Yani burada bir denge oluşmuş. Ee, burada da dikkat edin, büyüme hızı azalıyor. Ama azalırken yine popülasyona birey gelmeye devam ediyor. Çünkü büyüme hızını belirleyen şey popülasyona birey gelmesidir. Gelelim şimdi hangi sorumuza? Altıncı sorumuza. Sitoplazmada bulunan özel proteinlerin oluşturduğu tüpsü ve ipliksi yapılara hücre iskeleti denir. Buna şekle göre hücre iskeleti elemanlarıyla ilgili olarak diyor. Hangilerinin doğruluğu kesindir? Ben ne görüyorum burada? Ara filament görüyorum, mikrotübül görüyorum, bir de mikrofilament görüyorum. Şunu şöyle getirelim. Peki bunları ne yapacağız? Organellerin sitoplazma içinde uygun konumda tutulmasını sağlar. Bu bütün hücre iskeletinin elemanlarının ortak özelliğidir. Dolayısıyla bu olur. Çapı en küçük olan ara filament demiş. Hayır arkadaşlar, çapı en küçük olan ara filament değil. Yanlışım yoksa mikrofilament olması gerekiyordu. O da yedi nanometre büyüklüğünde bir şeydi. Mikrotübüller yaklaşık yirmi beş miydi? Öyle bir şeydi. Ara filamentler de o da sekiz ila on beş arasında falan olması, nanometre e, büyüklüğünde olması gerekiyordu. E, tüm canlılarda hücre iskeletinin oluşması ve korunmasında görev alır diyor. Şey, hücrenin şeklini. Öncelikle hücre iskeleti sadece ökaryotik canlılarda vardır. Prokaryotik canlılarda hücre iskeleti olmaz. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Ee, Adana oldu. Peki gelelim kaçıncı sorumuza geleceğiz şimdi? Yedinci sorumuza geleceğiz. Bir dahaki sefere ben şu yukarıya sayıları da yazayım. Geviş getiren memeli bir hayvan. Verilen polisakkaritlerden hangilerini hücre içine enerji kaynağı olarak kullanabilir? Bakın, tehlike olan şey şu. Şimdi geviş getiren bir hayvan nişastayı sindirebilir. Glikojen sindirebilir. E, selüloz sindirebilir. Ama sorunun kökü hücre içinde diyor. Hücre içine dışarıdan aldığı bir nişasta giremez. Onu sindirim kanalında parçalar. Selülozu sindirim kanalında parçalar. Ama glikojeni kendi ürettiği için kendi ürettiğini tüketecektir. Dolayısıyla cevabımız iki olacaktır. sekizinci soruya gelelim.
Hücre döngüsünü mayozla tamamlayan bir hücrede verilen olaylardan hangileri gerçekleşmek zorunda değildir? Şimdi mayoz yaptığına göre bir bölünme yapmıştır. Bölünme yapmışsa mutlaka replikasyon yapmıştır. E, mayoz geçiriyorsa bu adam ökaryotik bir canlıdır. E, ökaryotik canlılarda karyokinez vardır. E, karyokinez sırasında da iğ iplikleri oluşur. Crossing over'a geldiğimiz zaman bu gerçekleşmesi kesin olan bir olay değildir. E, crossing over olursa hücrelerin kalıtsal çeşitliliği artar. Ama bir şeyde illa crossing over olacak diye bir şey yoktur. Dokuzuncu sorumuza gelelim. Yukarıda bilimsel adları verilen türlerle ilgili olarak diyor. İfadelerden hangileri doğrudur? Bakın ilk isim cins ismidir. İkinci isim tanımlayıcı isimdir. Bizim dikkat etmemiz gereken şey cins ismi. L M türleri arasındaki akrabalık derecesi. L M neleri aynı? Tanımlayıcı adları. O zaman iplemiyorum. K ve N türleri arasındaki akrabalık derecesinden fazladır. K'ye N'ye bakıyorum. Aynı cins. Aynı cins olanlar yakın akrabadır. Tanımlayıcı isimler bizi ilgilendirmiyor dedik. Dolayısıyla bu yanlıştır. K, N türleri aynı sınıf içerisinde bulunur. Şöyle yapalım. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Herhangi bir sınıflandırma biriminde yan yanaysa kendisinden sonrakilerde beraber ilerler. Dolayısıyla eğer cinsleri aynıysa familya, takım, sınıf, şube, alemi aynıdır. N P türleri doğada çiftleşerek verimli döl oluşturur. N P. N P'lerin sadece nesi aynı arkadaşlar? Tanımlayıcı isimleri. Bir canlının verimli döl verebilmesi için mesela Salmo trutta ile yine başka bir Salmo trutta almanız lazım. Yani hem cins ismi hem de tanımlayıcı ismi ikisi aynı olacak ki aynı tür sayılsın. Yani cevabımız Bursa oldu. onuncu soruya gelelim. Kurak bir ekosistemde bulunan farklı türlere ait iki otsu bitki verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bakımından benzer uyum yapması beklenmez? Eğer kurak ortamdaysa bir kez bu adamın su kaybetmemesi lazım. O yüzden kutikula kalınlığı fazla olacak. Stomaların konumu yaprağın iç yüzeyinde, altında olacak. Yaprak yüzeyi dar olacak. Kök uzunluğu kazık olacak. Çünkü yüzeyde su yok, dibe gidecek. Ama o çiçeğin anatomik yapısını bilemezsiniz gençler. Hani bu çiçekli bitki mi, çiçeksiz bitki mi, ona dair bir fikir yürütemezsiniz. on birinci soruya gelelim. Karbondioksit özümlemesi için gerekli enerji H iki S'ten sağlayan bir canlı. Bakın H iki S'i Karbondioksiti özümleyebilmek için enerji amaçlı kullanıyor. Yani oksidasyon yapıyor ve karbondioksitle suyu birleştirip besin üretmek istiyor. Bu A T P'yi de burada kullanıyor. Yani bunu yapan aslında bir kemosentetik bir canlıdır. Bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Klorofil pigmenti bulunur. Yanlış. Bir olanları sil. İki kesin doğru. Prokaryot yapısına. Besin sentezinde yan ürün olarak kükürt açığa çıkar. Bakın besin sentezlediği basamak burasıdır. E, burada suyu kullandığı için yanında ne çıkarır? Oksijen çıkarır. O yüzden e, bu kükürt cümlesi yanlış. Aa, ben yanlış mı soruyor? Yanlış soruyorsa bu bir olması lazım, pardon. Şunları silelim. bir var, bir var, bir var. E T S elemanlarına sahiptir. Çünkü oksidasyon yaptığı için E T S'ye sahiptir. Dolayısıyla Ceyhan olması gerekiyor arkadaşlar. Bir daha bakalım. Besin sentezinde yan ürün. Tamam. Şimdi gelelim diğer soruya. Karasal bir ekosisteme ait besin ağı incelendiğinde aşağıda verilen canlılardan hangisi üçüncü basamakta yer almaz diye soruyor. Bakalım. Birinci trofik düzey, ikinci trofik düzey, üçüncü trofik düzey, dördüncü trofik düzey. Eğer buradan gelirsem dört tane var. İkinci trofik düzey, ikinci trofik düzey. Burası ne oldu? Buradan buraya geldi. Burası yine üçüncü oldu. Burası üçüncü trofik düzey, dördüncü trofik düzey oldu. Yani hangisi nerede yer almaz diyor? Üçüncüde yer almaz diyor. Bakın tavuk. Tavuk üçüncüde. İnsan şöyle gidelim. Bitki bir, tavşan iki, insan üç. Böyle gidersek olur. Yılan, bitki bir, çekirge iki, yılan üç oldu. Kurt, bitki, tavşan, kurt. Böyle üç gideriz. E, tavşan ikide oluyor arkadaşlar. Tavşan ikide oluyor her türlü. Şimdi Y kromozomunda taşınan bir özelliğin kalıtımı ile ilgili olarak verilen açıklamalardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şöyle yapalım. X kromozomuyla homolog olmayan bölgesinde aktarılır. Homo aynı, log bölge X kromozomunun Y kromozomuyla aynı olmayan bölgesinde saklandığı için zaten biz buna Y'ye ait diyoruz. Dolayısıyla bu doğrudur. İki alel tarafından belirlenir. Hayır, Y'de taşındığı için bilgisi X'te yok. O yüzden tek alelle ifade edilir. Babadan tüm erkek çocuklarına ve tüm erkek torunlarına aktarılır. E bunu kesin söyleyemeyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü hastalık ihtimalle aktarılacağı için kesinlikle orada görülür diyemeyiz.
Doğru olan yalnız ne oldu? bir oldu. Şimdi diyor ki yukarıda diyor diploid kromozomlu sağlıklı farklı hücrelere ait bölünme evreleri gösterilmiştir. Bu evrelerden hangisinin mayoza ait olduğu kesin olarak söylenir? Bakalım. Burası n eşittir iki kromozomlu bir hücre olabilir. Ya da iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin e, nesi olabilir? Mayoz ikisi olabilir. Anafaz ikisi olabilir. Ya da şöyle diyelim iki n eşittir iki kromozomlu bir hücrenin mitozu olabilir. Yani ihtimaller fazla. Benden zaten diploid istediği için bunu elerim. Ama bakın ya mayozun mayoz ikinin anafaz ikisi ya da mitozun anafazına denk geliyor. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum. Şıklardan bir olanları eledim. Bakın burası karşıma iki türlü çıkarabilir. Ya iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin metafaz evresinin ikincisidir. Ya da iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozudur. E, dolayısıyla burada da kesin bir şey söyleyemiyorum. O zaman iki olanları da sildim. üç kesin doğruymuş. Direkt dörde bakalım. dörtte üç tane vermiş. Bakın tek sayı ya bu. Tek sayı olduğu için ya n eşittir üçtür ya da iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin anafaz evresidir. E, dolayısıyla benden de diploid istediğine göre n olmayacağına göre burası iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin mayoz ikisinin anafaz ikisidir. Kaçıncı soru oldu lan bu? Neyse devam ediyorum. Bir ailede B R H pozitif bir kadın ile A B R H negatif bir erkeğin birinci çocukları A R H negatiftir. Bu ailenin ikinci çocuklarının kan grupları bakımından kaç çeşit genotipte olma ihtimali vardır? Yazalım. Bir ailede bir kadın ile. Kadın şöyle, erkek şöyle. Bunların bir tane çocuğu olsun. Kadın B yanındakini bilmiyorum. R H pozitifmiş, yanındakini bilmiyorum. Ama babayı biliyorum. Küçük R küçük R'ymiş. Bir de birinci çocuk A küçük R küçük R'ymiş. Şimdi küçük R'nin biri babadan gelirse diğeri anneden gelir. Annenin genotipinde küçük R varmış. Şimdi burası A. Acaba A A mı A sıfır mı? Şimdi buraya A A deseydim buradan A kan grubu gelmesi gerekirdi. Ama yukarısı B olduğuna göre ya B B'dir ya B sıfırdır. E, B B olamaz çünkü buraya B vermesi lazım. Yani şuradan şuraya B gelmesi lazım. Demek ki bu adam B sıfır. E o zaman buraya ne verecek? sıfır genini verecek. Oğlunun, annesinin ve babasının genotipleri belirlendi. Şimdi istediğini yapalım. B sıfır çarpı A B.
Büyük R küçük R çarpı küçük R küçük R. Çarpın bunu. A B kan grubu, B B kan grubu, A sıfır kan grubu, B sıfır kan grubu. Burayı çarpın. Büyük R büyük R küçük R küçük R küçük R küçük R. Buradan iki çeşit genotip geliyor. Buradan dört çeşit genotip geliyor. Bağımsız dağılım ilkesine göre bağımsız olayların sonuçları çarpımları ne eşittir? Cevabımız dolayısıyla ne çıktı? sekiz çıktı. Kemosentetik bir bakteri ile akasya çiçeği için hangileri ortaktır? Bir kez akasya çiçeği dediğine göre ökaryotik bir canlıdan bahsediyorum. Bir bakteri dediğine göre prokaryotik bir canlıdan bahsediyorum. İkisinde ribozom organeli vardır çünkü ribozom tüm canlılarda var. Prokaryot yapısına sahip olma kemosentetiğe aittir, akasyaya ait değildir. Şıklardan iki olanı eledim. İkisi de kendi besini kendi ürettiği için bu da doğrudur. Yani demek ki ikisi de ototrof olacak. üç olması lazım. bir ile üç beraber olması lazım. Burası burası bunlar gitti. Kloroplast organeli lan bakteriyle zaten organel kloroplast aynı boyda. Aynı boyda olduğu için ikisi yan yana bulunmaz. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Bir ekosistemde etçil bir hayvan türünün neslinin tükenmesi bu ekosistemde hangilerini gerçekleştirmez? Yapalım. Şuraya üreticiler diyelim. Şuraya e, şeyden bahsedelim. E, otçul canlı diyelim. Şurada da etçil bir canlı diyelim. Şimdi bu etçil canlıdan bir tanesi burada azalsın. Eğer etçil canlılar azalırsa otçul canlıları yiyecek canlı sayısı azalmış olur. Dolayısıyla otçulların sayısı artar. Otçulların sayısı artarsa hepsi üreticileri yemek ister. Bunun içinde rekabet başlatır. Dolayısıyla rekabet artar cümlesi doğrudur. Gerçekleşmez dediği için bunları siliyorum. Bakın iki kesin doğru. O zaman gitti. Etçil hayvanlar arasında rekabet artmaz, artar demiş. Çünkü artmaz, etçilin sayısı azaldıysa rekabet azalacak demektir. Üretilen organik madde miktarı artar. Bakın etçilin birinin sayısının azalması, otçulun sayısının artması demektir. Otçul artarsa üretici sayısı azalır demektir. Üretilen organik madde miktarı artar değil, azalır olması lazımdı. Bitkilerde tür çeşitliliği azalır çünkü otçullar sayısı arttığı için bitkileri yiyecektir. Evet, bunu da hallettik. Eşeyli üreyen bir canlının üreme ana hücresinde embriyo gelişimi sürecine kadar diyor. Kromozom sayısının zamana bağlı değişimi verilmiş. Numaralı kısımlarda gerçekleşen olaylardan hangileri eşeyli üreyen canlılarda çeşitliliği arttırır? Eşeyli üreyen canlılarda çeşitliliği arttıran nedir? Mayoz döllenme. Bunu bulacağız. Kromozom sayısı nerede yarıya inmiş? ikide. Mayoz.
Nerede iki katına çıkmış? üçte. Ne bu? Döllenme. E burası sabit gitmiş. E çünkü burası mitoz. Mitozda kromozom değişmez. Mitozda kromozom değişmez. Mitozda kalıtsal çeşitlilik yoktur. Yani iki ve üç olacak. Tam parazit ve yarı parazit bitkiler için hangileri ortaktır? Şimdi tam parazitler e, kloroplastı yoktur. Bu üzerinde yaşadığı bitkiden hem organik hem inorganik alır. Yarı parazitte kloroplast var. Bu adam inorganik alır. Peki buna göre şimdi yorumlayalım. Kloroplast bulunduğundan fotosentez yapabilir. Bu yarı parazite ait, tam parazite ait değildir. Dolayısıyla bir olanı sildim. Konak bitkinin iletim demetlerinden su ve mineral alır. E şimdi mecburen almak zorunda. Çünkü ihtiyacı olan her şeyi tam parazit alıyor. E, yarı parazitler de su ve inorganiğe ihtiyaç duyuyor. Onlar da alıyor. Dolayısıyla mutlaka iki olmalı şıklarda. Bu da gitti. Konak bitkinin iletim demetlerinden organik besini alan tam parazitlerdir. Yarı parazitler inorganik alır. Kökleri bulunmaz. Evet gençler, zaten bunların kökleri olmadığı için bulunduğu zeminden alamıyor. Alamadığı için mecburen üzerinde yaşadığı canlıdan alıyor. Peki aşağıda tabloda basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, aktif taşıma verilmiş. Bu tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Sadece aktif taşımada A T P harcanır. Bakalım. Evet, A T P'yi sadece aktif taşıma harcamış. Zar proteinlerinin kullanıldığı madde taşımında genellikle özgünlük var. Zar proteinleri nerede? Burada. Zar proteini yok. Zar proteini var. Zar proteini var. Zar proteini varken özgünlük yok. Özgünlük var. Özgünlük var. Evet, tabloya göre yorumluyorum gençler. Basit difüzyon derişim farkına göre gerçekleşir. Basit difüzyon enerji gereksinimi yok. Derişim farkı var. Doğru. Kolaylaştırılmış difüzyon derişim farkına göre gerçekleşir. Doğru. Aktif taşıma ve kolaylaştırılmış difüzyonla hücre içerisinde birim zamanda alınan madde miktarı hiçbir zaman değişmez. Biraz sallamasyon. Niye? Çünkü sıcaklık, pH, basınç gibi etkenler madde taşınma hızına etki eder. Evet gençler, böylelikle bir taramamızın daha sonuna geldik. Kendinize cici bakınız. Allah'a emanet olun. Sonuçları da yazmayı unutmayın.